Merhaba arkadaşlar. Birinci sınıflar saatler konusuna geçti. Size şöyle bir saatleri öğretmek açısından çok etkili bir etkinlik yapacağım. Arkadaşlar önceden öncelikle şöyle iki tane yuvarlak, birisi kağıttan birisi kartondan olmak üzere iki tane yuvarlak daire çizdim arkadaşlar. Sonra bunları kestim. Arkasına şöyle karton yapıştırdım. Sadece orta kısmını yapıştırdım arkadaşlar. Kenarlar bize lazım. Şu şekilde. Daha sonra şöyle rakamları çıkardım. Bunları yapıştıracağım. Sonra şu şekilde kestiğim şeylere dakika, saat yazdım. Bunları takacağız. Bir de şöyle tam ortasına takmak için aparatımız var arkadaşlar. Şimdi yapalım. Evet arkadaşlar, rakamlarımızı bu şekilde yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar akrep ve yelkovanı sabitleyeceğim saatime. Önce saati kısmını, sonra dakikayı. Şu şekilde. Daha sonra saatimi takıyorum. Aparatımı. Şu şekilde de arkadan yapıyorum. Şimdi arkadaşlar dakika kısımlarını yapacağım. Evet arkadaşlar, saatimin dakika kısmını yaptım. Şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle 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 kestim. Şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar alt kısmına şöyle kaldırdığımızda beş dakika olduğunu, iki kaldırdığımızda on, üçü kaldırdığımızda on beş, bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok eğitici olacağını düşünüyorum. Saati şuradan bakacağız çocuklar deyip dakika kısmını da alt kısmında gizli bakacağız deyip böyle bu şekilde öğretebiliriz. Bir de şu şekilde bardaktan yaptık arkadaşlar. Karton bardaktan. Şöyle kestik. Şu kol kısım kalacak şekilde şu kenarlarından kestim arkadaşlar. Daha sonra gene şu ortadaki aparatımızla akrep ve yelkovan takıp şu şekilde saatimiz oldu. Bunu da böyle kol, kollarına takılacaklar okulda. Şu kısmı keseceğim tabii ki, uzun oldu bu. Bu şekilde saatimiz hazır. Görüşmek üzere.